Ne devirmiş arkadaş? Yok mu bir gelişkin canlı kardeşim? Abi senlik bir şey yok Allah aşkına. Git vallahi senlik bir şey yok burada. Ama öyle bağırırsanız bütün yırtıcılar gelir ama. Savaş çığlığı gibi oluyor. Lütfen. Dur lan sen. Sen tabii ormanın belli bir kuralı var biliyor musun? Yani belli bir besin zinciri var tabii. O onu yiyecek, o onu yiyecek. Ben o tarz insanlardan değilim yani. Beni tanımadığından. Bana bak, belanı benden bulma ha. Senin tillahını bilgisayarla yapıyorlar. Ulan piksel piksel ederim seni. Benim adım Arif.
Arif Bey, attığınız taş dinozorun hayalarına gelmiş. Bu dinozor neslinin sonu demek. Üzgünüm.
Doktor bu yükü kaldıramam ben.
Baba, babacığım.
Oğlum, evladım. Var git yoluna. Bu jungle ikimize de yeter. Vay, yağ var bal var diyorsun ha? Süper. O kadar da ilkel değilmişsin demek ki.